Recep ayının yirmi yedinci gecesine Miraç Gecesi denir. Miraç kelime anlamı itibariyle göğe çıkma, yükselme anlamlarına gelir. İsra ve Miraç hadisesi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hicretinden on sekiz ay evvel vuku bulmuştur. Miraç hadisesi, Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da Allah'ın huzuruna yükseldiği hadiseye denir. Hak Teâlâ buyurur: Kulunu Muhammed aleyhissalatu vesselam'ı bir gece Mescid-i Haram'dan kendisine bazı ayetlerimizi göstermek için etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah, her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir. Şüphesiz O, her şeyi hakkıyla bilen, hakkıyla görendir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu gece pek çok ruhani ahval ve ikrama kavuşmuş olmakla birlikte, hiçbir kulun ulaşamayacağı manevi alemlere varmıştır. İşte bu gece her yıl Miraç Kandili olarak idrak edilir. Bu gecede şu ibadetlerin yapılması tavsiye edilmiştir. bir. Oruç tutmak. Recep ayının yirmi yedinci gecesine denk gelen Miraç Kandili'nin gündüzünde Allah dostları oruç tutulmasını tavsiye ediyorlar. Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh, Dualar ve Zikirler kitabında gündüzünde oruçlu bulunmalıdır. Masiyete dair olmaksızın yapılacak her duanın kabulü inayeti ilahiyeden umulur buyurmuşlardır. iki. Kaza namazı ve nafile namazı kılmak. Miraç'taki en mühim hususlardan biri beş vakit namazın farz kılınmasıdır. Hak dostları bu gecede namaz kılmanın ehemmiyetine dikkat çekmişler ve namaz borcu olanların kaza namazı kılmalarını tavsiye etmişlerdir. üç. Kur'an-ı Kerim okumak. Miraç gecesinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hediye edilenlerden biri de Bakara suresinin son iki ayetidir. Allah dostları bu gece çokça Kur'an-ı Kerim okunmasını tavsiye buyurmuşlardır.
dört. Tevbe istiğfar etmek. Allahu Teala şirke düşmeyenlerin büyük günahlarını affedeceğini bu gecede müjdelemiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, "Ben günde yüz kere istiğfar ederim" buyurmuşlardır. Müslim'de rivayet edilen bir hadisi şerifte şöyle buyrulur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Miraç'ta üç şey verildi. Beş vakit namaz, Bakara suresinin sonu ve ümmetinden şirke düşmeyenlere büyük günahlarının affedildiği haberi. Beş. Dua etmek. Bu mübarek geceler Rabbimize dua ve niyazda bulunma zamanlarıdır. Ayet-i kerimede buyrulur: Ey Resulüm! De ki, sizin dua ve niyazlarınız olmazsa Rabbim size ne diye değer versin? Yine Rabbimizin verdiği nimetlere hamd ve şükür halinde bulunmayı unutmamalıdır. Nitekim hadis-i şerifte duanın kabul olmasının iki şartından birinin hamd, diğerinin de salavat olduğu bildirilmiştir. Bir defasında Resul-i Ekrem Efendimiz, sahabilerden birinin Allah'a hamd ve Resulüne salavat getirerek duaya başladığını gördüğünde onu takdir ederek, "Ey namaz kılan zat! Dua et. Duana hamdele ve salveleyle başladığın müddetçe duan kabul olunur" buyurmuştur. Altı. Salavat getirmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salavat getirmeyi Allahu Teala emretmiştir. Ayrıca hadis-i şeriflerde salavat getirenin büyük sıkıntılarının giderileceği bildirilmiştir. Ayet-i kerimede buyrulur: Şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere çokça salat ederler. Ey müminler! Siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyet ile selam verin. Yedi. Sadaka vermek. Allah yolunda infakta bulunup sadaka vermenin kişiyi pek çok tehlike ve belalardan muhafaza edeceği, buna ilaveten sadaka sahibini muhabbetullah'a nail eyleyeceği unutulmamalıdır. Bu müstesna gecelerde sadaka vermeye en güzel vesilelerdir. Zira Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur: Allah yolunda infak edin. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Bir de ihsanda bulunun. Zira Allah muhsinleri, iyilikte bulunan, işini güzel yapan ve ihsan şuuruyla yaşayanları sever.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zengin fakir her mümini infaka teşvik eder, bir hurmadan başka bir şey olmayan için yarım hurmayla da olsa cehennem ateşinden korunun. Onu da bulamazsanız güzel ve hoş bir söz ile korunun buyururdu. Rabbim bu gecede yapacağımız ibadetleri kabul buyursun. Amin.